Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim gelecek mi? Yani uzaktan eğitim gündemde mi? Tüm merak edilenleri şimdi sizlere açıklayacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Uzaktan eğitim gelecek mi? Şunu belirtelim ki şu anda baktığımızda, özellikle Twitter'a baktığımızda uzaktan eğitim kesin gelecek gibi birçok açıklama geliyor. Sanırım bu hesaplar, şu anda isimlerini söylemek istemiyorum ama bana Twitter'da bildirim olarak geliyor. Baktığımda yaklaşık 2-3 Twitter hesabı uzaktan eğitim kesin geldi artık, kesin haberini aldık, hayırlı olsun gibi birçok bildirim geliyor. Tabii ki bunlara kesinlikle inanmayınız. Çünkü dediğimiz gibi şu anda uzaktan eğitim maalesef gündemde değil. Tabii ki uzaktan eğitim öğrenciler için olmasını istiyoruz. Çünkü vaka sayıları olmuş kaç ve aynı şekilde üzen haberler olmuş neredeyse 300. O nedenle öğrencilerin sağlığı için, velilerin sağlığı için tabii ki uzaktan eğitim aslında şu anda daha iyi olacak gibi gözüküyor. Ancak maalesef şu anda uzaktan eğitim gündemde değil. Ama bu şu anlama gelmiyor. Okullara yeni bir karar gelmez anlamına gelmiyor. Ve önümüzdeki süreçte de uzaktan eğitimin gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü yeni varyantlar biliyorsunuz ki hemen durumu değiştiriyor. Omikron varyantı çıkmadan önce uzaktan eğitim yine gündemde değildi. Ancak omikron varyantı gündeme girdiği gibi okullarda maske zorunluluğu kalkacaktı biliyorsunuz ki. O da hemen zorunlu hale getirildi. Yani hiç kalkmadı maske zorunluluğu ve hemen ne oldu bu sefer? Uzaktan eğitim gündeme girdi. Omikron varyantının ülkemize girmesiyle. O nedenle dediğimiz gibi yeni varyantlar hala çıkıyor. İngiltere'de şu anda Delmikron varyantı yayılıyor. Önümüzdeki bir ay sonra bize bulaşmayacağı da hiç belli değil. Yani her an bulaşabilir. O nedenle her an durum değişebilir arkadaşlar uzaktan eğitime dair. Durum her zaman kritik. Önümüzdeki süreci bilemeyiz ancak şu an için söyleyelim. Uzaktan eğitim gündem değil ama okullara yeni tedbirler her an gelebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.